Selam herkese. Ay ay bebek gelişimi videosunun 7. ayına gelmişiz. Yani benim bebeğim 8 aylık oldu. Gerçekten dün gibi her şey. Böyle dün gibi doğması, dün gibi küçücük bir bebek olması. Hatta az önce fotoğraflarına baktım böyle küçük. Açtım işte eski fotoğraflarına baktım. Her zaman bakarım zaten. Ve böyle hani derler ya gözlerime inanamadım. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Gözlerime inanamadım gerçekten. Aşırı büyümüş, aşırı değişmiş. Şu anda yanımda, hatta birazdan göstereceğim onu size. Ben hemen başlayayım bile 7. ayında neler yapmış, ne gibi gelişimleri olmuş vesaire diye. Ufacık bir şeye daha değinmek istiyorum. Her videomun altına mutlaka bir yorum geliyor. Ya ben sizi anlayamıyorum, o bir kişiye <laughs> sesleniyorum aslında. Ya ben anlayamıyorum o kişileri ya da onlar beni anlamak istemiyorlar, bilmiyorum. Fakat Mila arkadaşlar 31 Ağustos doğumlu. Yani Mila Eylül'ün başında, Eylül'ün birinde, yani Mila Eylül'ün birinde bir aylık olmuyor. Her ayın sonunda, yani son günü <laughs> yeni ayına girmiş oluyor. Yeni ay başladığında direkt o ay 60 olmuyor. Yani bunu işte geçen videoma, hatta 6. ay videosunu çektiğimde bir de biraz geç çekiyorum. Mesela bir hafta gecikebiliyor bebeğim, mesela atıyorum ben şu anda 8 ay 2 günlükken çekiyorum bu videoyu. Ama küçük bir bebeğim var, biraz anlayışınıza sığınıyorum ve yetiştiremeyebiliyorum bir sonraki video günüme. Mesela bir hafta olabiliyor arasında, bir hafta oynayabiliyor ya da ben geç çekiyorum, yetiştiremiyorum, ayarlayamıyorum kendimi. Bu gibi şeyler olabiliyor. Yani bu ay ay videolarda bir hafta 4-5 gün oynayabiliyor onların arasında. Geçen videoma daha 6. ay videosunu attım. Yani bile 7 aylıkken attım. Bir arkadaşımız şey yazmış, işte senin bebeğin 8. ayını doldurdu, sen 6. aydan bahsediyorsun vesaire böyle. Hatta bir sürü anneler ısrarla anlatmaya çalışıyorlar Mila henüz 7 aylık, işte bir ayını tamamlamadan nasıl kız atsın. Mesela şu anda Mila 8 ay 2 günlük ya, ben size 8. ayında neler yaptı diye nasıl anlatabilirim 2 günden bir şeyi? Yani biraz mantıken <laughs> anlatamam herhalde. Ama bunu illaki bir kişi yazıyor yani her videonun altına, bu videoların altına mutlaka. Umarım açıklayabilmişimdir. Yani bir ayını doldurdu. Mesela geçen ay 7. ayındaydı. 7. ayının başından sonuna kadar neler yaşadıysa ben not ediyorum, gözlemliyorum. Öyle size bittiğinde, Mila yeni bir aya geçtiğinde eski ayını size anlatıyorum. Tecrübelerimi anlatıyorum burada. Zaten başlıktan da anlaşıldığı üzere. Neyse arkadaşlar, başlıyorum. Desteksiz oturuyor. Mila 7. ayına girdiğimiz gibi desteksiz oturmaya başladı. Desteksizden kastım nedir? Yanlarına yastık koymak değil, tamamen bizim gibi arkasında bir şey olmadan dümdüz bu şekilde oturabiliyor. Bunun hakkında zaten çok soru alıyorum. 7. aydan itibaren oturmaya başladı. Şu anda çok çok daha iyi bir şekilde oturuyor. Böyle oturduktan bir süre sonra <laughs> devriliyor veya kendini atıyor, sıkılıyor. Direkt böyle yüzüstü pozisyonda veya yan vesaire devrilebiliyor. Menenjit aşısı. Uf, ne kadar ağır bir aşıymış. Zaten Mila bahsediyorum, diğer eski videolarımdan da bilirsiniz. Aşı olduğunda mutlaka ateşli geçiriyoruz biz 1-2 geceyi. Uyku düzenimiz vesaire değişiyor. Ama bu menenjit aşısı Daha yüksek ateşleri gösterdi bize ve ağır bir aşı olduğunu zaten doktorumuz da söylemişti ve bütün düzeni alt üst oldu. Uyku düzeni, kendi yemek düzeni, her düzeni alt üst oldu yani. Böyle bir 3 gün falan sanırım bir kendinde değildi. Sürekli bir mutsuz, yani biliyorsunuz az çok videolardan güler yüzlü bir bebek Mila. Hep böyle bir mutsuz, güldürmeye çalışıyorum, sevdiği şeyleri yapmaya çalışıyorum. Yok, hep bir böyle nasıl desem, hani bebekler hasta olurlar da pek keyifleri olmaz ya. Yani öyle gezdi 3 gün boyunca. O yüzden menenjit aşısına dikkat edin. Kalpol verdim ben. Zaten orada aşı olduktan hemen sonra da doktor Calpol vermişti. 3 gece uyumadık sürekli ateşin ölçümü vesaire. Çünkü sürekli, sürekli çıkıyordu. Her çıktığında da vermek zorunda kaldım açıkçası. O yüzden de dikkat edin menenjit aşısına muhakkak. Bu arada bizimki 3 doz. 3 ay arayla sanırım yapılacaktı. 7'de yaptırdık. Bir de 9'da ama dedi doktor 10. ayında mıydı? Aa, anneciğim. Değişiyormuş sanırım kademe kademe bunlar. Çok bilmiyorum. Tamamen doktoruma bıraktım açıkçası bu aşı olaylarını. O direkt yaptırın diyor. Yaptırıyoruz. 3 doz, bazılarına 2 doz oluyormuş. Çeşitleri varmış. Onu bilmiyorum açıkçası ama bizimki 3 doz olandan. Küçük böyle minicik nesneler ilgisini çekiyor artık. Mesela küçücük bir şey var. Burada görüyor. Şu anda da yok gösterebileceğim. Anladınız yani. Böyle çok tırnak ucu kadar şeyleri bile görüp hemen ona böyle parmağıyla dokunmak istiyor. Dişimiz çıktı da bir tane. O yüzden böyle hep dişler kaşınıyor. Hemen böyle dokunmak istiyor, almak istiyor küçük nesneleri. Mesela geçen ayda böyle bir ilgisi yoktu. Küçük nesnelere çok fazla ilgi duymuyordu ama bu ay çok fazla ellemek istiyor, küçük nesneleri tutmak istiyor. Hatta mesela bu ay hatta eklendi. Hatta hatta diyor. Dedeyi geçen ay da diyordu. Nga böyle nga nga falan diyor. Bir de hadi diyor. Hadi. Şimdi <laughs> söyledi. Hadi hadi falan diyor böyle. İstediği bir şeyi, mesela bir şey istiyor, bir şey gördü ve onu almak istiyor. Onu almak için her şeyi yapıyor. Oturuyor mu? Hop yatıyor, dönüyor dönüyor vesaire, alıyor onu oradan. Atıyorum işte kumandalara çok ilgisi var, telefonlara bu ara ilgisi var. O da neden dolayı büyük ihtimalle biliyorsunuz sürekli evdeyiz ve herkesle görüntülü konuşuyoruz. Herkes beni çok özledi zaten. Yani günde en az bir iki kere telefon görüşmemiz oluyor görüntülü olarak. O da sürekli hep böyle ya onları insan zannediyor, dokunmak istiyor konuştuğumuz kişilere. Telefonu eline almak istiyor. Telefon çok ilgisini çekiyor bu ara. Bu gibi dönemlerden geçenler varsa beni izleyen, bebeği büyük olabilecek sanmıyorum burada ama varsa yine de ne gibi önlemler aldınız? Ben oyuncak telefon almayı düşünüyorum. Yani bu geliştirici telefonlar falan, oyuncak tuşlarına bassın, oynasın vesaire. Çünkü çok fazla almak istiyor ve alamadığında da ağlamaya başlıyor. Bu huyu başladı. Alamadığı, istediği bir şeyi ağlıyor. Kumandalara çok ilgisi var. Sürekli kumandayı almak istiyor. Onda da ağlıyor. Hemen unutturmaya vesaire çalışıyoruz. Bir de atıyorum verdim, hani diyorum ki dokunsun. Verdim kumandayı eline. Sonra onu elinden aldığımda üf, kıyametler, çığlıklar kopuyor. Dişi çıktı yazmışım buraya da. Evet, şu an elimi ısırıyor. Anneciğim acıdı.
Acıttım. Dişi çıktı arkadaşlar. Bir tane incimiz var. Günden güne büyüyor. Her sabah kalktığımızda bakıyorum. Her gün bakmaya çalışıyorum. Aa, benim kızımın dişi büyümüş mü falan. Aşırı mutluluk. Çok büyük mutluluk. Çok acıyor. Bu diş değil, bildiğiniz küçük bir testere bu. Bu nasıl bir şey anneciğim, çok acıdı. Böyle işte kemiriyor. Artık böyle diş izleri çıkıyor. Yine büyüyen bir tane incimiz var. İkincisi henüz patlamadı. Bir beyazlık vesaire de yok. Bilmiyorum ne zaman çıkar ikincisi. Böyle ilk çıktığında aşırı mutlu oldum gerçekten. Hatta bir videomda bahsettim, beni sürekli izliyorsanız. Haberini de verdim sizlere bir videomda. Çok çok mutlu oldum böyle ya. Çok güzel bir şey. Hani bebeğinize sizin bakmanız, böyle her şeyine şahit olmanız. Bir de ilk ben gördüğüm için şimdi dişini görenler hediye alıyorlar. Onu biliyordum zaten. Hediye alacağım kızıma. Henüz karar veremedim hala ama geç kalmadan bir hediye alacağım. Sizinle de paylaşırım ne aldığımı. Otururken yüzüstü pozisyonuna oluyor demişim. Evet, desteksiz oturabildiğini söylemiştim zaten. Otururken böyle hop yatıyor, böyle yüzüstü emekleme pozisyonuna alıyor. Böyle işte bazen sağa sola falan kaydırıyor kendini sürünerek. Emekliyor mu diye çok soru alıyorum. Emeklemiyor henüz. Aa anneciğim çok acıtıyorsun. Girdi beni burada. Vallahi. Henüz emeklemiyor. Emeklemeye de pek niyeti yok gibi çünkü yüzüstü koyduğumda Mila'yı direkt sıkılıyor böyle, bir dakika bile durmuyor. Hemen sıkılıp bağırmaya, ağlamaya başlıyor. Onun dışında kollarından tutulduğunda adımlar atıyor. Böyle kollarından tutup özellikle babası çok yürütüyor onu. Adımlar atıyor. Kendini böyle daha net ifade etmeye başladı. Böyle daha net anlıyorum bazı şeylerini. İşte uykusu geldiğini, acıktığını, canı sıkıldığını vesaire. Tabii ki bunları annelik içgüdümle de anlıyordum daha önce ama şimdi böyle ağlamaları bile farklı diyebilirim. Ama dişten sonra biraz böyle mızmızlıklar, işte biraz sebepsiz yere ağlamalar, huysuzluklar var. Onları tam şey yapamam. Yalandan ağlamalar falan var yani. Mesela emekliyor mu diye sormuştunuz ya, emekliyor mu, emeklemiyor dedim ya. Mesela emekleme pozisyonunda arkaya doğru sürünüyor bazı zamanlar. Mesela tek eliyle bir şey alamıyor ve onu iki eliyle alabilmesini akıl edip alabiliyor ve ben buna çok şaşırmıştım. Atıyorum ilk nerede bunu keşfettim? Biberonu var Mila'nın ve Mila hiçbir zaman biberonu içmedi. Çok kısa bir süre mama kullanmıştık. O zaman ben veriyordum yani. Hiçbir zaman Mila biberon tutmadı. O yüzden de bilmiyor. Ve bir gün bir baktım almış, iki elinle tutmuş, iki elinle tutmayı akıl etmiş. Bence bu bebekler için beni çok iyi anlıyorsunuz. Büyük bir şey yani böyle şeyler akıl etmesi. İki elinle tutmuş ve emiyor, çekiyor böyle diye çok şaşırmıştım. Bunu da 7. ayında yaptı. Ama dediğim gibi daha önce biberon tutmadığı için yani hani mesela mama kullanıyorsanız bebeğinize zaten o biberonu tutmayı biliyordur. Tutup kendi içiyordur vesaire ama Mila hiç bilmiyordu. O yüzden çok şaşırmıştım. Böyle arka yöne doğru sallanmaya başladı. Şöyle şöyle sallanıyor. Piyanosu var, eğitici piyano aldık. Ona basıyor mesela, şarkı çalıyor ya, başlıyor böyle arka öne. Arka öne doğru sallanmaya başlıyor.
Son olarak da dişten dolayı arada sebepsiz ağlamalar, huzursuzluklar demişim. Zaten az önce ufacık bir değindim sanırım buna. Dişten dolayı sanırım, bilmiyorum ama böyle sebepsiz yere yalandan ağlamaları var, huzursuzlukları var. Bazen böyle gece uyumadan önce çok yapıyor, çok ağlamak istiyor. Onun dışında uyku düzenine biraz değineyim ben size. Sürekli soruyorsunuz. Bu videoların her bu serinin altına geliyor uyku düzenini ne yaptınız, ne yaptınız diye. Bilenler vardır, Mila çok geç uyuyan bir bebekti. Çok şükür ki onu geriye çektim. Şöyle uyku eğitimi gibi bir şey. Yani uyku eğitimi açıkçası. Uyku eğitimi vermek istiyordum. İki gün çok güzel başarılı oldum. İlk önce şöyle yaptım arkadaşlar. Anlatayım çünkü bir türlü uyku eğitimi veremiyorum ve vermeyi de düşünmüyorum artık. Birkaç anneyle konuştum böyle. Onlar da hemfikir, yani şey olarak düşünüyoruz, şu şekilde düşünüyoruz. Bir şekilde yemek yemeyi biz öğretiyoruz. İşte ne bileyim altını biz değiştiriyoruz. Hiçbir şey bilmiyor ve biz ondan desteksiz uyumasını bekliyoruz. Bu biraz zor bir şey çocuklar için ve Mila henüz hazır değil buna. Bunu da bildiğim için vermek istemiyorum açıkçası uyku eğitimi. Çünkü beni çok zorlayan bir şey oldu bu. Hem kendim strese girmeye başladım hem de onu strese sokmaya başladım fark ettim. Ve olan uyku düzeni, olan uykusu da böyle kaçıp daha uzamaya başladı uykuları. Şöyle Mila 2'den 3'ten önce uyumayan bir bebekti. Bunu 4. ayda artık dedim ki hafif hafif artık geriye almam gerekiyor. Çünkü hem ben çok yoruluyorum hem de Mila verimli bir uyku alamıyor. Mesela 2-3'te uyuyor gece. Anne sütü alıyor. Memeye kalkmaları var gece işte. Saatte bir anne sütüne kalkıyor anne sütü içmek için. Onun dışında 11'de kalkıyordu. Ben de dedim ki bunu geriye alayım artık. Mila daha verimli uyku uyuyamıyor. Şöyle yaptım arkadaşlar, 20'şer dakika, bazı akşamlar 30'ar dakika öne çekip de uyutmaya başladım Mila'yı ve işe yaradı bende. Umarım size de işe yarar. Böyle işte geriye geriye çeke çeke en son 10'a kadar geldik. Saat 10'a kadar geldik. İşte hep 10'da uyuyor. Mesela şöyle bir gece 2'de uyuyordu ya Mila, 1.30'da uyutmaya başladım. 3-4 gün aynı saatte uyutmaya başladım. Sonra 1'e çektim. Sonra işte 12.30'a çektim. Sonra işte birden 11.30'a çektiğim oldu. Tam 10'a kadar getirdik. Birkaç gün 10-10 devam etti. Sonra 9.30'a kadar indirdim. Ve dedim ki tamam artık Mila desteksiz uyumaya hazır. Tam uyku eğitimi verme zamanı. 5. ayında falan sanırım. Hatta bir video çekmiştim. Size de bahsedeceğimi söylemiştim. O videoyu çektiğim günün akşamı, daha sizinle yayınlamadan önce hatta arkadaşlar. Mila ağlaya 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 gece 1'de uyudu. Ve ben şok. Şöyle bu arada yatırıyordum. İşte aynı saatte 9.30'da bir akşam. Nasıl uyutuyorum bu arada ben? Dizlerimde sallıyorum. Dizlerime koyup da sallıyorum. Artık sığmıyor tabii ki dizlerime. Yatağa oturuyorum böyle hafif uzanır bir şekilde. Dizlerime koyuyorum yine. Hafif hafif sallayarak uyutuyorum. Bebekliğinden beri böyle alıştırdım. Böyle uyuyor.
Neyse işte iki gece üst üste böyle tam aynı saatte yatağına koydum. Uyudu. Ben çok şaşırdım. Yanında bekliyordum. Dedim tamam ya bu kadar kolaymış falan. Neyse işte üçüncü gün oldu. Nasıl ağlıyor? Böyle gözyaşlarıyla ağlıyor yani. Tabii ki ne kadar dayanabilirsin? En fazla bir dakika dayanmışımdır. Sonra işte aldım, uyutmaya çalıştım. Uyumadı. Gece 1 gibi uyudu. Olan düzenimiz de mahvoldu. Sonra aşısı vardı. 6. ay aşıları vardı. Zaten aşı olduktan sonra direkt düzeni değişiyor. Hoba hadi başla sar. Tekrardan baştan işte uyutmaya çalış vesaire. Hani aynı şeyleri ver, tekrar saatleri geri al vesaire yaptım. Sonra şu anda bazı geceler diş çıkarttığı için geç uyuyabiliyor ama her sabah artık saat 8'de kurulu alarm gibi arkadaşlar. 8'de uyanıyor. Bazı geceler 11-12'yi buluyor uyuması. O da dişi rahatsız olduğu için dediğim gibi ağlıyor vesaire. Dişten dolayı biliyorum ki dişten dolayı yapıyor. Ama onun dışında böyle 9-9.30'da uyumuş oluyor. Tabii 9.30'da uyuyor. Yarım saat sonra hemen bir memeye kalkması var. Kalkıyor, anne sütü alıyor dediğim gibi. Sonra 2 saatte bir geceleri yine kalkıyor ama hiç uyanmadan kalkıyor. Sütünü içiyor, tekrar uykuya dalıyor ve her sabah 8'de trink kalkıyor. Ama öğle uykularımız hala aynı. Yarımşar saat sürüyor. 3 uyku uyutuyorum. Mesela sabah işte kalkıyoruz, altını değiştiriyoruz, gülücükler, oyunlar oynuyoruz vesaire. Bizim zaten yataktan çıkmamız bir saati buluyor. Ondan sonra hemen geliyoruz, kahvaltısını ediyor. Birazcık oyun oynuyor oyun alanında. Ondan sonra ilk uykusunu yapıyor. Ama ilk uykusunu 12'den önce yapıyorum mutlaka. Öğleden önce uyutuyorum. Sonra bir öğleden sonra bir uykusu var. Yine yarım saatlik. Sonra da akşam üzeri böyle 5 gibi falan uyutuyorum. Yemeğini yedikten sonra bazen uykudan sonra yemek yediriyorum. Bu çok nadir oluyor. Yetişemediğim vesaire işim olduğunda oluyor. Yemeğini yedirip sonra uyutuyorum. Bu şekilde 3'er tane uyku uyuyor. Totalde aslında gündüz 1,5 saat uyuyor. Ama doktoruma danıştım bunu. Gece 12 saat uyuyorsa bir sıkıntı yok. Yani totalde 12 saat uyusa da artık büyüdü. Geri hani şey yapma, sıkıntı etme falan dedi. Dediğim gibi yarımşar saat uyuyor sadece gündüzlere. Bu şekilde bu kadardı. Şimdi ben Mila'yı alayım ve videomuzu kapatalım. Ve videomuzu kapatalım. Kapatalım. Bu arada genel etkinliklerimize devam ediyoruz. Tamam. İşte kitapları var böyle. Bu tamamen mutfak kitabı arkadaşlar. Mesela Mila yemek yemeyi reddediyor bu aralar. İşte dişi çıktığı için falan. Bu kitapla bayağı bir oyalıyorum onu. Hatta içi bile batmış olabilir <laughs> kitabın. Yemeklerden dolayı her şeyi de anlatıyor. Çünkü tamamen mutfak kitabı oldu. Bu burada duruyor. Mutfaktayken sadece oynuyor. İçeride böyle her gün okuduğum ona kitaplar var. Bazen veriyorum eline, kendisi okumak istiyor. Tabii ki hemen ağzına alıp kemiriyor. Onun dışında da tek başına oyun oynuyor. Tek başına böyle biraz oyun oynamaya başladım. Bir dakika falan tek başına durabiliyor oyun oynarken. Tek başına oyalanıyor. Artık bırakıyorum tamamen tek oyalanması için. Evet, lokum geldi. Bir lokum geldi. Bir tane lokum geldi buraya. Bak bak anneciğim. <laughs> <laughs> Hadi kapatalım mı videoyu? Kapatalım birlikte. Kapatmak için aldım seni. Seni kapatmak için aldım buraya. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.